Yılın son gününde hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı altın, gümüş, platin ve paladyumdaki beklentilerimi açıklayacağım bu videomda. iki bin yirmi yılında değerli emtialar kayda değer artış yaptı. Altın bin beş yüz on yedi dolar ile başladı, iki bin yetmiş üç dolara kadar çıktı. Gümüş on yedi seksen beş dolar ile başladı, yirmi dokuz seksen altı dolara çıktı. Platin dokuz yüz altmış dolar ile yıla başladı, bin seksen bir dolara çıktı. Paladyum bin dokuz yüz kırk üç dolar ile yıla başladı, iki bin sekiz yüz seksen iki dolar seviyesine kadar çıkmıştı. Evet, iki bin yirmi yılında pandeminin yıkıcı etkisi, merkez bankalarının parasal genişlemedeki bonkörlüğü, devletlerin teşvik paketleri, faizlerin reelde eksi oluşu, dünya ekonomisinin küçülmesi, jeopolitik risklerin artması, A B D-İran gerilimi, Orta Doğu'daki kargaşa, Çin-Hindistan gerilimi, yine en önemlisi A B D-Çin ticaret ve siyasi savaşları genel anlamda riskleri arttırdı. Değerli varlıklar da bundan olumlu etkilendi ve önemli kayda değer yükselişler oldu. Yılın ortalarında özellikle altın ve gümüşte çok önemli yükselişler oldu. Altın rekor kırdı. Altın ons bazında iki bin yetmiş üç dolar ile rekor kırdı. Gramda ise beş yüz otuz dokuz T L'yi gördü. Gümüş ons bazında otuz dolara geldi. Gramda ise yedi on T L'yi gördü. Sonrasında aşının bulunması ve borsalardaki yeni yükseliş dalgası altın ve gümüşte düzeltmelere neden oldu. Gelelim iki bin yirmi bir yılında kıymetli metaller ne olabilir? Dünyayı neler bekliyor? Arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılında pandemi devam edecek. Aşılamanın bıçak etkisi yapmasını beklemiyorum. Yine pandemi mutasyon geçirdi. Yeni mutasyonlar da ortaya çıkabilir. Zaten Dünya Sağlık Örgütü ne dedi? iki bin yirmi üçe kadar sürü bağışıklığı ile kovid on dokuzun yıkıcı etkisi azalır dedi. Aslında aşı etkisi biraz abartıldı. Çünkü insanları başka türlü hayata, işe, üretime, tüketime bağlayamazsınız. Umut sadece fakirin ekmeği değil, zenginin de ekmeği. Zenginin farkı ekmekle yetinmeyip yağda alması. Yine yeni teşvikler yeni yıl ile beraber tekrar akacak. Mevcut faizler bu yılda reelde eksi olmaya devam edecek. Ki iki bin yirmi üçe kadar F E D faiz arttırmayacağını ilan etti. Yine ekonomilerde hızlı toparlanma olmaz. Ancak üretim ve tüketimdeki hareketlilik enflasyonu arttırır ve para iyice değersizleşir.
Bir tarafta eksi faizler, bir tarafta enflasyon artışı değerli emtialara yönelimi artırır. Borsaların yükselişi korkunç. Gerçeklikten kopmuş ve bırakın balonu artık hava olmuş. iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde borsalardaki çözülme, balonun patlaması değerli emtiaları çok ciddi anlamda besleyebilir. Jeopolitik gerilimler hız kazanabilir. Orta Doğu, Suriye, Libya, Yemen karışık. Doğu Akdeniz karışık, çözülmedi. Çin-Hindistan gerilimi sürecek. A B D-Çin gerilimi ve mücadelesinin ben biteceğine inanmıyorum. Biden yönetimi ne kadar ılımlı olursa olsun Amerika müesses nizamı bu gerilimi devam ettirecek. Rusya-Çin bloğu ile A B D-İngiltere A B bloğu arasında mücadele devam edecek. Tabir yerinde ise Batı cephesinde yeni bir şey yok. Evet, Batı cephesinde yeni bir şey olacağını düşünmüyorum iki bin yirmi bir yılında. Değerli arkadaşlar, bu grafiğimizde altın, gümüş, platin ve paladyumu birlikte görüyoruz. Platin yukarı yönlü en üst seviyede bulunuyor. Onu paladyum izliyor. Altında gümüş var. En altta ise altın kalmış durumda. Bakın arkadaşlar, platin burada alt seviyelerde bulunuyordu. Platinde bir patlama, bir sıçrama olacağını daha önceki yapmış olduğum videolarda dile getirmiştim. Ancak ben videoyu yaptıktan sonra tabii platin hemen harekete geçmedi. Beni dinleyecek hali yok. Şöyle aradan bir aydan fazla zaman geçti. Çok da eleştiri aldık ama görüyorsunuz platin sonrasında şu sıçrayışını yaptı ve platin iyi bir kazanç elde etti. sekiz yüz dolarlı seviyelerden bin seksen dolarlı seviyelere geldi ki bu dönemde altın ve gümüş yukarıda bulunuyordu. İşte önümüzdeki dönemde de artık bu değişim sürecinde arkadaşlar ben iki bin yirmi bir yılının özellikle gümüş ve platin açısından olumlu olacağını düşünüyorum ki gümüş konusunda da çok olumluyum. Gümüş bölümünde ifade edeceğim. Değerli emtialarda tabii kral kim? Altın. Altınla başlayalım. Altın değerli metallerin lideridir. Yatırımda güveni seven için vazgeçilmezdir. Risk ve belirsizlikten beslenir. Takı ve kuyumculukta önemlidir. Endüstriyel kullanımı azdır. iki bin yirmi bir yılında ons altın tarafında iki bin dört yüz ila iki bin altı yüz dolar arasında bir beklentim söz konusu. iki bin altı yüz dolar seviyesi de gerçekleşebilir ancak iki bin dört yüz doları göreceğimizi düşünüyorum. Ne zaman görürüz iki bin dört yüz doları? iki bin yirmi bir yılının altıncı ayı itibariyle bu seviyeleri görebiliriz. Yine ons altın iki bin dört yüz dolar seviyesine geldiğinde dolar da bu dönemde dokuz T L olursa gram altın arkadaşlar altı yüz doksan dört T L'yi buluyor yapmış olduğum çalışma ölçeğinde.
Ons altına bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın ons altın şu yükselen trend çizgisi dahilinde yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. bin sekiz yüz elli dolar seviyesini yukarı doğru aştı. Artık bin sekiz yüz elli dolar önemli bir destek seviyesi. Ve burada arkadaşlar yeni yıla girerken özellikle bin dokuz yüz doların üzerinde kapanış yapması önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde iki bin doların üzerine geçiş yapabiliriz. iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde ons altın tarafında iki bin iki yüz dolarlı seviyeleri görmemiz muhtemel. Çünkü Amerika'daki ve Avrupa'daki teşvikler ardı ardına gelecek. Gram altına bakalım. Bir haftalık grafik üzerinde bakın arkadaşlar, gram altın şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyordu. İşte o aşı olgusu ve dolar T L'nin düşmesiyle gram altında önemli bir çözülme gördük. Ve ben gram altının tekrar bu yükselen trend çizgisi üzerine geçeceğini ve bu yükselen trend çizgisi üzerine ilk çeyrekte, yılın ilk çeyreğinde geçebilir. Bunun üstüne geçtikten sonra bu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketiyle iki bin yirmi bir yılının ortalarında altıncı yedinci ayında arkadaşlar altı yüz doksan dört T L seviyesini göreceğini düşünüyorum. Yıl sonu beklentim ise dediğim gibi ons altın iki bin altı yüz dolar seviyesine gelirse gram altın sekiz yüz T L seviyesine ulaşabilir. Yani şu seviyelere sekiz yüz yirmi bir T L seviyesine gelebilir. Gelelim gümüşe. Gümüşe geçmeden önce sizlerle çok önemli bir grafiği paylaşmak istiyorum. Bu grafik altın gümüş oranı ya da altın gümüş rasyosu. Arkadaşlar bakın, daha önceki dönemde altın gümüş rasyosu otuz iki kadar çıkmıştı ve gümüş bu dönemde elli dolar seviyesine gelmişti. Ne zamandı bu tarih? iki bin on bir yılının dördüncü ayı idi. Yine bu yıla baktığımızda altın gümüş oranı yüz yirmi yedi seviyesine kadar çıkmıştı. Sonrasında gümüşün lehine önemli bir düşüş oldu ve bu oran görmüş olduğunuz gibi altmış sekizli seviyelere kadar gelmişti. altmış sekiz seviyesi burada aşağı doğru aşılmak üzere. Bu seviye aşağı doğru aşılırsa elli seviyesine, oradan da arkadaşlar kırklı seviyelere doğru bir geçiş olabilir. iki bin yirmi bir yılında bu durumda gümüşü oldukça destekliyor. İşte bu grafik ölçeğinde değerli emtialardaki portföyümün yüzde ellisini arkadaşlar gümüşe ayırmış durumdayım. Diğer yüzde ellisi de yirmi beş altın, yirmi beş ise platin olarak bulunuyor. Gümüşte ise bu yıl içerisindeki beklentim kırk dolar seviyesi. Bu kırk dolar seviyesine iki bin yirmi bir yılının ortalarında da geçebiliriz. Ons gümüş kırk dolara gelirse, dolar T L kuru da arkadaşlar dokuz T L seviyesinde olursa gümüşün gramı on bir nokta elli yedi seviyesine geliyor. Yani genel anlamda iki bin yirmi bir yılında gümüşteki beklentim yaklaşık on iki T L seviyesi şeklinde.
Günlük grafik üzerinde ons gümüşe bakıyoruz. Ons gümüşte harika bir durum gerçekleşti. Şu görmüş olduğunuz düşen trend çizgisi yukarı doğru aşıldı ve şu yeni yükselen trend çizgisi üzerindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Ne demiştik? Ons gümüş yirmi altı dolar seviyesini yukarı doğru aşar ve burada özellikle bir hafta kalırsa artık ilk hedef otuz dolar seviyesi olacaktır. otuz dolar seviyesinin artık ben çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yani önemli bir hedef olarak görmüyorum. Ki ben iki bin yirmi yılı gümüş yılı olacak diyorum. Çünkü endüstriyel alanda kullanımı geniş. Dünya artık yeşil enerjiye yönelecek ve yeni A B D yönetimi, Avrupa Birliği, Çin bu yönde güneş enerjisine büyük yatırımlar başlatacak. Güneş enerji panellerinde yoğun bir gümüş kullanımı söz konusu. Bu durumda gümüşe korkunç büyük talep getirecek. Mevcut gümüş stokları yüksek değil ve bu talebi karşılayamaz. Ayrıca gümüşü çıkaran maden sayısı az, yani arz talebi karşılamaz ve gümüş burada arkadaşlar patlar. iki bin yirmi bir yılında kırk doları da gümüş aşarsa altmış dolara doğru hareketlenmelerde görebiliriz. Ben bu yönüyle değerli emtialardaki portföyümün yüzde arkadaşlar ellisini gümüşe ayırmış durumdayım. iki bin yirmi bir yılının gümüş yılı olacağını düşünüyorum. Şimdiden hayırlı olsun. Gelelim platine. Platinde görmüş olduğunuz şu yükselen trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareketini haftalık grafikte çok güzel bir şekilde sürdürüyor. Platin arkadaşlar şu seviyelerde iken, şuradaki dip seviyelerde iken sıçrama sırası platinde demiştim ve o dönemde gümüş de altında çok iyi durumdaydı. Artık burada bir miktar platine geçmemiz gerekiyor demiştim. Bu arada çok soru geliyor. Hocam platin, paladyum ve gümüşü nereden alabiliriz? Değerli arkadaşlar, katılım bankalarından alabilirsiniz. Bazı bankalarda veriyor ki sizler de yorumlar bölümünde yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü ben ismini söylersem reklam olur. Gelelim platinde iki bin yirmi bir yılı beklentime. Arkadaşlar ben platinde bin üç yüz dolar ile bin dört yüz doksan üç dolar arasında bir seviye bekliyorum. bin üç yüz dolar seviyesinin çok normal bir seviye olduğunu ve bu seviyeye ulaşacağımızı düşünüyorum ki yılın ortalarında arkadaşlar bu seviyelere ulaşabiliriz. Şunu da belirtmek istiyorum. Dünyadaki toplam platin miktarı altının yirmide biri kadar. Yani yirmi ton altına karşılık bir ton platin var. Platini sıçratacak etkenler şunlar: otomotiv sektöründeki büyüme, platin üretiminin yüzde yetmiş beşini Güney Afrika karşılıyor. Burada pandemi, elektrik kesintisi, su sıkıntısı ve hükümet politikaları ile üretim azaldı. Gelecekte bir iki yıl içinde platin üretimi ciddi ölçüde azalacak. Platin hem sanayi ürünü hem de yatırım aracı olduğu için arz eksikliği ile ciddi sıçramalar yapabilir. Bu yönüyle platin fiyatları altın fiyatını da geçebilir arkadaşlar. Platin de portföyümüzde önemli bir yer hak ediyor kanaatimce.
Paladyum'a bakalım. Haftalık grafik üzerinde Paladyum'da bu yıl içerisinde önemli bir yükseliş yapmıştı. iki bin sekiz yüz altmış dokuz dolar seviyesine kadar çıkmıştı. O seviyeden sonra Mart ayında o pandemi döneminde sert bir düşüş oldu. bin altı yüz dolar seviyesine kadar geldi. İşte bu yükselen trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareketini Paladyum'da güçlü bir şekilde sürdürüyor. Paladyum'da gümüş ve platin gibi sanayide önemli bir kullanım alanı olan bir emtia. Paladyum çok dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu yönüyle paladyumda platin kadar olmasa da yukarı yönlü çıkış devam eder kanısındayım ve paladyumdaki beklentim iki bin sekiz yüz seksen dolarlı seviyeler, daha önce görmüş olduğu zirveyi bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde test edebilir. Arkadaşlar bizi Twitter ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Burada önemli haberleri, anlık gelişmeleri, yatırım araçları hakkındaki önemli bilgileri, teknik ve temel analizleri, grafik çalışmalarımızı paylaşıyoruz. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine çok sorulan soru, hocam siz portföyünüzü nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerli arkadaşlar, an itibariyle portföyümün yüzde otuzu değerli emtialar, yüzde otuzu kripto paralar, yüzde yirmisi döviz yani dolar, euro ve frank, yüzde yirmisi de borsada bulunuyor. Bu arada portföy ne kadar çeşitli ise risk o kadar az olur. Önemli olan çok kazanmak değil, önemli olan çok kaybetmemek. Düşük risk alıp kendini güvende hissetmek. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Herhalde dünya tarihinin en sancılı, en kötü yılını geride bıraktık. iki bin yirmi yılında çok üzüldük. iki bin yirmi bir yılının hepimize sağlık ve huzur getirmesini dilerim. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.